Ee, ne desem olmaz diyorsun Seyfo.
Olmaz tabii. Altına yatıralım ne demek ya?
Ya senden alınca altına çevirdim. İşimi hallettim. Şimdi altın olarak geri ödüyorum diyeceksin.
Yok ya. O zamana kadar düşerse altın, o zaman ne olacak başçavuş?
Ha, o da var tabii. Ee, ne yapacağız o zaman?
Evreka.
He?
Parayı kasaya koyup saklayacağız.
Ya Seyfo, hacı baban fark ederse?
Yok ya, nereden fark edecek? Yıllar var, elini ayağını işlerden kestikten beri kasaya elini sürmüyor adam.
Doğru diyorum vallahi. Kasa bu kasa, en güvenli yer.
Hazır mısın?
Evet, hadi.